Sizi koltuğunuza çivileyecek yıldızlar arası bir şoka hazır olun. Bir uzay aracının kırk beş yıl önce fırlatıldığını, ancak beklenen ömründen çok sonra asla girilmemesi gereken bölgeleri keşfetmeye devam ettiğini düşünün. Uzay araştırmalarının kurallarını yeniden yazan bir NASA görevi işte böyle akıl almaz bir olaya sahne oldu. Dahası bu cesur uzay aracı kasetçalardan bile eski bir teknoloji kullanarak veri gönderiyor. Hepsi bu da değil. NASA'nın bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında başlattığı çığır açan görev, bilim dünyasını heyecanlandıran ve tüm dünyanın dikkatini çeken tüyler ürpertici bir keşfi ortaya çıkardı. Semalardan gelen bu korkunç bulgu ne olabilir ve dünyalar için ne anlama geliyor? Hadi gelin bilinmeyene dalalım ve kozmosun sırlarını beraber çözelim. Seneye bin dokuz yüz altmış dörttü ve o zamana kadar uzaya fırlatılacak en hayranlık uyandırıcı iki uzay aracının uçuşa geçeceği gün gelmişti. Uzay çağının şafağıydı ve NASA'nın Jet İtki laboratuvarında çalışan parlak zekalı Gary Flandro'nun muazzam bir görevi vardı. Güneş sistemimizin uzak devleri olan Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'e ulaşacak bir uzay sondası için en uygun yolu çizmek. Elinde yirminci yüzyılda mühendislerin en sevdiği aletlerden biri olan kurşun kalemden başka bir şey olmayan Flandro, dudak uçuklatan bir keşif yaptı. bin dokuz yüz yetmişlerin sonu ve bin dokuz yüz seksenlerin başında dört gaz devinin kozmik bir dansla hizalanarak dünya ile göksel bir kolye oluşturacağını fark etti. Hayatta bir kez görülen bu fenomen, her bir gezegenin yanından geçen bir uzay aracının görünmez bir ip tarafından çekiliyormuş gibi gezegenlerin çekim gücünden hız kazanabileceği anlamına geliyordu. Flandro, dünyadan Neptün'e otuz yıl sürecek bir yolculuğun bu yerçekimi destekleri sayesinde artık sadece on iki yılda gerçekleşebileceğini hesapladı. Yalnızca bir sorun vardı. Bu hizalanma yalnızca yüz yetmiş altı yılda bir gerçekleşiyordu. Böylesine olağanüstü bir fırsatı kaçırmak istemeyen NASA hemen harekete geçti. Birbirlerinden sadece on beş gün sonra bin dokuz yüz yetmiş yedi yazında Voyager bir ve Voyager iki adlı iki özdeş uzay aracını fırlatarak bu kozmik hizalanmadan en iyi şekilde yararlanmayı hedeflediler. Bu ikiz keşiflerin uzay görevleri tarihindeki tüm rekorları alt üst edeceklerini bilmiyorlardı. kırk beş yılı aşkın bir süre sonra Voyager bir ve Voyager iki hala güçlü bir şekilde yoluna devam ediyor ve Güneş sistemimizin en uzak noktalarından her gün çığır açıcı bilgiler gönderiyor. Tarihteki diğer tüm uzay araçlarından daha uzun ömürlü oldular ve hiç kimsenin hayal edemeyeceği kadar uzağa gittiler. Orijinal görev sürelerinin yalnızca dört yıl olması planlandığı düşünüldüğünde dikkate değer bir başarıydı bu. Ama bu yıldızlar arası öncülerin bir sürprizi de oldu. Destansı yolculuklarının başlarında Jüpiter ve Satürn'ün uydularının yakın görüntülerini sağlayarak herkesin tahmin ettiğinden çok daha dinamik ve aktif bir diyarı ortaya çıkardılar. Voyager uzay araçları aktif volkanları ve soğuk buzulları keşfederek beklentilere meydan okudu ve uzak diyarlara ilişkin anlayışımızı sonsuza dek değiştirdi.
Voyager iki, bin dokuz yüz seksen altı yılında Uranüs'e yaklaşan ve sadece üç yıl sonra da Neptün'ü geçen ilk uzay aracı olarak çığır açtı. Şimdiye kadar böyle bir yolculuğa çıkan tek uzay aracı ve evinden on dört milyar mil uzakta keşfedilmemiş bölgede yaptığı keşiflerle fizikçileri şaşırtmaya devam ediyor. Eski bir Volkswagen Beetle'dan daha büyük olmayan bu öncü yıldızlar arası sondalar beklentilere meydan okudu ve anlayışımızın sınırlarını zorlamaya devam ediyor. Voyager'ların destansı yolculuğu Merkür'e giden uzay araçları tarafından daha önce hiç denenmemiş bir manevra olan Venüs'ten bir yer çekimi desteğiyle başladı ve onları gerçek birer öncü haline getirdi. Tabii bu olay bir iş değildi. Hata payları onlarca dakika ile ölçülüyor ve doğruya ulaşmak birden fazla deneme gerektiriyordu. Jüpiter'e yaptıkları yolculuğun ilk ayağı onları Merkür'den on kat daha uzak bir mesafeye götürdü ve önceden çok tartışılan ve spekülasyonlara konu olan tehlikeli asteroid kuşağından geçmek zorunda kaldılar. bin dokuz yüz yetmişlerde Pioneer on ve on bir yoğun olduğu varsayılan asteroid kuşağından zarar görmeden geçerek Voyager'ın yolunu açtı. Voyager'ın zorlukları bununla da bitmiyordu. Bir akıllı telefonun kapasitesinin çok küçük bir kısmına denk gelen sadece altmış dokuz kilobaytlık belleğe sahip olan Voyager bilgisayarları karmaşık yolculuklarının yönetimini yerleşik zekaya emanet etmek zorundaydı. Yerleşik aletler tarafından toplanan veriler bir buzdolabı ampulü kadar güçlü olan yirmi üç wattlık mütevazi bir verici tarafından dünyaya iletilmeden önce sekiz kanallı teyplerde saklandı. üç nokta altı metre genişliğinde çanak antenlerle donatılmış olan Voyager'lar mesaj göndermek ve almak için ışık hızında hareket eden radyo iletişimini kullandı. Ne var ki dünya ile aralarında bulunan ve her gün üç ya da dört ışık saniyesi açılan muazzam mesafe bağlantıda kalmayı zorlaştırıyordu. Voyager ikiden gelen sinyalleri yakalamak on sekiz saatten fazla sürüyordu ve radyolar, televizyonlar, cep telefonları ve daha fazlası dahil olmak üzere dünyanın gürültüsüyle birlikte artan parazit uzay aracından gelen zayıf fısıltıları duymayı giderek zorlaştırdı. Yine de bu engellere rağmen Voyager'lar olasılıklara meydan okudu ve yıldızlar arası boşlukta beklenmedik keşiflerle gökbilimcileri şaşırtmaya devam ediyorlar. Onların yolculuğu kozmos hakkında bildiklerimizi yeniden yazdı ve uzayın bilinmeyen alemlerine dair anlayışımızı değiştirdi. Güneş sistemimizin çok ötesinde güneşin çekim gücüyle birbirlerine bağlanmış kuyruklu yıldız benzeri varlıklardan oluşan esrarengiz Oort bulutu yer almaktadır. Burası Voyager'ların yavaş ama istikrarlı bir şekilde ilerledikleri uzak bir diyar olmaya devam ediyor. Bununla birlikte güneş rüzgarı fenomeninin yolunu açtığı yıldızlar arası uzay daha erişilebilir bir cephedir. Buradaki güneş sistemimiz ile yıldızlar arası uzay arasındaki sınır olan heliopoz keşfedilmemiş bölgenin başlangıcıdır.
Başlangıçta Voyager sondaları ulaşmadan önce heliopozun uzaklığına ilişkin tahminler tutarsızdı. Ancak bunun yaklaşık elli astronomik birim olduğu varsayılarak görevin finansmanı arttırıldı. Ne var ki Voyager bu dönüm noktasından ayrılırken beklenen yıldızlar arası geçiş tespit edilemedi ve bilim insanlarının kafası karıştı. Yıldızlar arası uzaya geçişin beklenen göstergelerinden biri, süpernovalardan ve diğer kozmik felaketlerden neredeyse ışık hızında yayılan yüksek enerjili parçacıklar olan galaktik kozmik ışınlarda ani bir artıştı. Bununla birlikte düşük enerjili kozmik ışınların çoğu iç güneş sistemimizi dış tehditlerin çoğundan koruyan heliosfer tarafından oluşturulan devasa manyetik kalkan tarafından saptırılıyordu. Voyager ekibi baskın manyetik alandaki değişiklikleri de yakından izliyordu. Uzay aracı ilerledikçe iyonize gazlardan oluşan ve yakındaki yıldızlardan etkilenen yıldızlar arası ortamın heliosfere kıyasla farklı bir manyetik alan yönelime sahip olması bekleniyordu. Voyager'ların böyle bir değişiklik bildirmemesi bir gizem yarattı. Voyager bir nihayet yirmi beş Ağustos iki bin on ikide heliopozu geçti ve merak edilen verileri gönderdi. Plazma yoğunluğunda beklenen artış doğrulanmakla birlikte ortamın manyetik alanının yönünde bir kayma olduğuna dair bir gösterge yoktu. Güneşin manyetik alanının hakim olduğu bir bölgeden diğer yıldızların etkilediği bir bölgeye geçerken bu konuda bir değişiklik olacağı varsayıldığından bu beklenmedik bir durumdu. Kasım iki bin on sekizde Voyager iki yıldızlar arası uzayın kıyısına doğru olağanüstü bir yolculuğa çıktı ve Güneş sistemimizin sınırı olan heliopoza dünyadan yüz yirmi astronomik birim uzağa altı yıl önce ikizinin ulaştığı mesafeye ulaştı. Voyager ikinin manyetik alanda hiçbir değişiklik tespit etmemesi bir muamma daha yarattı. Tahminlere göre Güneş'in on bir yıllık döngüsünden etkilenen heliosfer tıpkı güneş rüzgarı gibi inişli çıkışlı olmalıydı. Fakat öyle olmadı ve Voyager ikiden gelen veriler heliopozun yüz yirmi A U'dan daha uzakta olması gerektiğini gösterdi. Voyager sondaları yıldızlar arası ortama yaklaştıkça veriler heliosferin etkileşimlerinden etkilenen heliopoz yakınında küçük ölçekte bir takım değişiklikleri ortaya çıkarıyor. Yine de çok büyük ölçeklerde bakıldığında manyetik alanın değişimi göz ardı edilebilir seviyede. Bu da uzay aracının eninde sonunda bu çalkantılı kıyıları geride bırakıp gerçek yıldızlar arası manyetik alanla karşılaşıp karşılaşmayacağı ya da simülasyona ilişkin mevcut anlayışın tamamen yanlış olup olmadığı sorularını gündeme getiriyor.
Bazı akademisyenler Voyager'ların hala heliosfer içinde olabileceğini düşünürken, diğerleri sondalar tarafından tespit edilen galaktik kozmik ışınlar ve plazma yoğunluğundaki önemli artışla yetinmiş durumda. Heliosferle ilgili en temel bulmacalardan birini çözmek, bir Japon balığı kasesini balığın bakış açısından göstermeye çalışmaya benzer. Dışarıdan ışık tutacak yıldızlar arası bir sondaya ihtiyacımız var. Voyager'lar modası geçmiş ancak dirençli sistemleriyle olasılıklara meydan okumaya devam ediyor. Bu uzay araçları elli yıl öncesinin teknolojisiyle çalışıyor. Onları çalıştırmak için yazılan yazılımlar minimum seviyede tutuldu. Tasarımcıları karmaşık kod satırlarına güvenemezdi. Voyager ikinin beş, Voyager birin ise dört adet çalışır durumda aleti var ve hepsi de plütonyum radyoaktif bozulmasından kaynaklanan ısıyı elektriğe dönüştüren bir mekanizmadan güç alıyor. Yine de Voyager'ların güç çıkışı her yıl yaklaşık dört watt azaldığı için NASA bir triyaj moduna başvurmak zorunda kaldı. üç yıl önce görevli mühendisler heliopoz geçişini belirlemek için çok önemli bir araç olan kozmik ışın dedektörünün ısıtıcısını kapatmak zorunda kaldı. Herkesin başarısız olmasını beklemesine rağmen cihazın test sınırlarının çok ötesindeki aşırı sıcaklıklarda bile çalışmaya devam etmesi gerçekten şaşırtıcı bir başarıydı. Voyager'ları yolculuklarının devamında neler bekliyor? Her şey plana uygun giderse bilim insanları görevlerini iki bin otuza kadar uzatabilirler. Ancak asıl önemli olan şey güç. Belirleyici faktör bu. Zaman diliminde zorluklardan yılmadan ilerlemeye devam edebilirse Voyager bir ancak en yakın komşu yıldızımız olan Proxima Centauri'nin yanından geçebilir. Voyager iki de üç bin altı yüz yıl sonra aynı şeyi yapar. Sonrasında Güneşimiz kaybolduktan ve heliosfer yok olduktan çok sonra bile milyonlarca yıl boyunca galaksinin yörüngesinde dönmeye devam edecekler. Bu dirençli uzay araçları küçük mavi gezegenimizin aksine büyük ölçüde bozulmadan hala orada olacaklar. Belki de sonsuz yolculuklarının bir noktasında son bir mesaj bile iletebilirler. Tabi bu mesaj telsiz üzerinden iletilmeyecek ve ortada insan kalmayacak. Voyager'ın destanı zamanın ve uzayın sınırlarına meydan okuyan insan keşiflerinin ve bilimsel merakın bir kanıtı olmaya devam ediyor. Şimdi aşağıdaki yorumlarda Voyager'lar hakkındaki düşüncelerinizi duyalım.